Hepinize merhaba, ben Fatih. Bugün sizlere Hamster Kombat bir Telegram oyunu. Bunu anlatmaya çalışacağım. Lütfen tamamını izleyin arkadaşlar. Burada paralar kazanılabiliyor ve en iyi özelliği sizden herhangi bir şekilde yatırım istemiyor. Yani sadece telefonda bazı görevleri yaparak buradan arkadaşlar dolar ve dolarlar kazanabiliyorsunuz. Şimdi buradaki bunun mantığı çok basit aslında. Sadece yapmanız gereken görevler var. Yani günde işte 3 saatte bir falan böyle 10 dakika 15 dakika uğraşarak bu görevleri tamamlayabiliyorsunuz. Şimdi hemen geçelim. Şimdi öncelikle arkadaşlar bu ben aşağıya bir açıklama kısmına <clears throat> link bırakacağım. Linke tıkladığınız zaman öncelikle bir Telegram hesabınız olması gerekiyor. Telegram hesabı açtıktan sonra zaten basit bir şey. Buradan play tuşuna bastığınız zaman direkt oyuna giriyor. Oyuna girdiği zaman arkadaşlar burada seviyeler var, tamam mı? Şimdi siz burada bronzdan başlayacaksınız. Daha sonra silver var, gold var arkadaşlar, platinum var, diamond var, epic var arkadaşlar, legendary var, master var, grandmaster var, lord var. Burada zaten güzel paraları alacak olanlar lord'a kasmış olanlar arkadaşlar. Peki şimdi ne yapacağız? Biz ilk başladığımız zaman buradaki arkadaşlar bakın hemen aşağıda şurada 6000 yazıyor. Hemen aşağı şu köşede 6000 yazıyor. Şimdi bu arkadaşlar siz oyunda olmadığınız zaman bu coin paralarını kasıyor. Sizin de buradan arkadaşlar girdiğiniz zaman bu şekilde ister 3 parmak ister 5 parmağa kadar böyle hızlı hızlı toplayabiliyorsunuz. Bunu sıfırlıyorsunuz. Bu tekrar doluyor. Bunları toplamak gerekiyor. Peki siz burada ilk girdiğiniz zaman burası bu kadar yüksek olmayacak. Bakın mesela dokunuş başına kazanç bende 11 yazıyor. Sizden başta 1-2 yazacak. Bunu yükseltmek için arkadaşlar burada Boost var. Boost'a tıkladığımız zaman bakın multitap, yani tıklama başına arkadaşlar kazanılan parayı arttırabiliyorsunuz. Level'ini arttırabiliyorsunuz. Bunu 7'ye kadar ilk etaplarda yükseltin. Bakın ben dün girdim bu oyuna. Enerji limiti var. Bakın bu enerji limiti de bende 600 yazıyordu ya. Mesela ben bu 64.000'e aldığım zaman 6500 olacak. Bu da depoyu arttırmış oluyor. Oradaki biriken depoyu arttırmış oluyor. Bunu da cebe koyduk. Şimdi bir de arkadaşlar bu her dokunuş başına kazanç dediğimiz yere 3 defa tıkladığımız zaman günlük şifre bölümü çıkıyor. Bunu arkadaşlar ben de paylaşacağım. İnternette de YouTube'da da çok arkadaş paylaşıyor zaten. Burada bir uzun, örnek veriyorum iki kısa, bu şekilde arkadaşlar Morse alfabesine göre şifreler konuluyor. Bunu zaten bulabilirsiniz. Bakın buradan 1 milyon para veriyor. Bunları toplayacağız. Bakın burada level atlamak için, Epic'i geçmek için arkadaşlar 10 milyon yapmamız gerekiyor bu parayı.
Şu anda mesela level 6'yım ben. Şimdi 10 milyon yaptığım zaman 1 milyon 696'yı 10'a tamamladığım zaman arkadaşlar ben bir sonraki levele geçeceğim. Yani Legendary'e geçeceğim arkadaşlar. Şimdi bu da basit. Bir güzel tarafı daha var. Yani buradan böyle para kasarak da değil de tabi bu da bir destek olacak bize. Şöyle hemen Mine'ye geçtiğim zaman arkadaşlar bakın burada da ne diyor? Burada da arkadaşlar günlük combo var. Günlük komboyu nasıl yapacağız? Şimdi siz buraya markete geldiğiniz zaman arkadaşlar bunların kapalı olanları şu anda bende 20K 12K yazıyor ama yükseltmek için levelleri sizde böyle 300 500 falan olacak. Bunları yükseltiyorsunuz arkadaşlar, tamam mı? Bunları yükselttikçe diğerleri açılıyor. Sizde mesela şu anda bende işte 752 813 diye artıyor ya, o artmayacak. Buradakileri açtıkça buradaki marketteki levelleri açtıkça yükselecek. Peki buradan Team'a geçiyoruz arkadaşlar. Bakın Team'da da aynı şekilde Hamster YouTube var, işte X var. Bunları da yükseltiyorsunuz, yani açıyorsunuz. İlk etapta arkadaşlar bana sorarsanız ilk etapta 4'e kadar açın. Hepsini 4 seviye yapın, açın, bekleyin. Paranızı fazla harcamayın. Ondan sonra legal var arkadaşlar. Legal de aynı şekilde buradan bunları açıyorsunuz ve yükseltiyorsunuz ama dediğim gibi acele etmeyin. Sizden bazı isteklerde bulunacak. Şimdi burada bir de Spical'de arkadaşlar My Cards var. Bakın bu kartlar da önemli. Bu kartlar da arkadaşlar size burada günlük parayı kasarken önemli bir yardımcı olacak. Yani seviyenizi yükseltecek. Şimdi burada peki bu coins to total level diyor ya arkadaşlar. Total up diyor ya. Şimdi burada yani diyor ki seviyenizi arttırmanız için, yükseltmeniz için 10 milyon para gerekiyor. Buradaki para 10 milyon. Burası da okey. Saat başı kar. Şimdi oyundaki amaç buradaki paraya, yani 1 milyon 700'e göre değil arkadaşlar, saat başı kâra bakacak diyorlar. Yani herkes bunu diyor. Zaten mantıklı olan da o. Çünkü para çok hızlı bir şekilde kasılıyor ki zaten günlük görevlerden kombodan mesela diyor ki buradaki 3 sembolü bulduğun zaman sana 5 milyon coin verecek diyor. Yani bunu da ne için kullanacağız? Buradaki aşağıdaki kartları açacağız ve daha hızlı bir şekilde buradaki kasımı yükselteceğiz. Örnek veriyorum. İşte benimki şu anda 53-53 yükseliyor. İşte 100-100, 200-200 yükselecek şekilde seviyeler artacak ve ne olacak? Otomatik olarak biz buradaki mesela diyelim ki şuradan ben bir tanesini yükselteceğim. Diyor ki bakın benim burada Şöyle üstüne tıkladığım zaman 218.687 saat başına benim karım var. Önemli olan bu. Şimdi insanlar bunu 1 milyona çıkaranlar var. 2 milyona çıkaranlar var. Biz bunlara yetişmeye çalışacağız. Hemen hemen bir haftalık bir proje. Şimdi mesela 13K'ya arkadaşlar bunu yükselttiğim zaman diyor ki saat başı kar artı 147 verecek. Yani 147 daha buraya eklenecek ve benim buradaki arkadaşlar seviyem yükselmiş olacak. Peki bunu nasıl yapacağız derseniz tabii ki de önce arkadaşlar parayı yükseltmemiz gerekiyor. Çünkü leveli de atlamamız gerekiyor. Biz buradan günlük komboyu yapacağız. Şimdi örnek veriyorum, diyor ki ben bunu yaptım ama diğerinin üçüncüyü yapamadım. Bunu da yapmam için arkadaşlar 4 tane arkadaş davet etmem gerekiyor. 4 tane. Şimdi diyor ki mesela benden TikTok'u X'i istemiş arkadaşlar. Şimdi X nerede? Hemen geliyorum. Şöyle Team'a geliyorum. Bakın X burada. X'i aldığınız zaman o görev tamamlanmış oluyor. Bende açık olduğu için. Şimdi diğeri ne mesela arkadaşlar? Trying box diyor mesela. Geldik buraya. O markette olması gerekiyor. Aynen. Mesela bakın bunu da aldığınız zaman ikinci görev de tamamlanmış oluyor. Training box. Şimdi dördüncüye ne istiyor arkadaşlar? Bunu siz burada göremiyorsunuz. Ben buradan paylaşmaya çalışacağım günlük komboları. Zaten internette de mevcut. Onu da arkadaşlar şöyle bir şunu açmamızı istiyor. Bakın DAO'yu açmamızı istiyor. DAO bende kapalı. Niye kapalı derseniz Invite diyor 4 friends, yani 4 tane arkadaşını davet etmen gerekiyor diyor. Ben bunu da yaptığım zaman arkadaşlar ne olacak? Burası da açılacak ve ben buradan şimdi 5 milyon coins'i alacağım arkadaşlar. Bakın şimdi diğer tarafta ne demiştik? Her dokunuş başına 3 kere tıkladığımız zaman bu da arkadaşlar 5 saat, yani 5 saat 53 dakika sonra yenilenecek. Bunu da arkadaşlar ne yapacağız? Aldığımız zaman 6000 coins'imiz olacak. Zaten burada yaklaşık 2 var. 8, 9, 10'a doğru gidecek arkadaşlar. Yani biraz uğraşmak gerekiyor. Tabii ne kadar para verecek bunu da tam bilmiyorum. Bu günlük şifreyi de arkadaşlar ben kendi kanalımdan vermeye çalışacağım. Zaten internetten de bulabilirsiniz. Bana sorarsanız deneyin arkadaşlar. Çünkü gerçekten Twitter'da, TikTok'ta, yani her yerde muazzam bir ilgi var bu oyuna, Hamster Kombat'a. Bir şey kaybetmezsiniz. Hani diyelim ki 50 dolar bile verse, hiçbir şey bile vermese bir şey kaybetmezsiniz. Ama şansa kadere hani böyle yüksek mevlalar da işte 1000 dolarlar, 2000 dolarlar verebilir mi? Verebilir. Şimdi diğer taraftan arkadaşlar burada arkadaşlarınızı çağırın var. Diğer tarafta arkadaşlar bakın burada günlük görevler var. Diyor ki TikTok videosuna yönlendiriyor. Onları izliyorsunuz. Kanala abone oluyorsunuz. İşte Telegram'a gidiyorsunuz. Ondan sonra X'e gidiyorsunuz. Oradan takip ediyorsunuz. Bakın burada YouTube olanları işlemi yaptıktan sonra bakın burada check-in var arkadaşlar. Ben aldığım için o gözükmüyor. Şimdi siz izledikten sonra ve kanala abone olduktan sonra bir saat sonra burada check-in çıkıyor ve buradaki işte 100 bin, 50 bin, 5 bin, 5 bin şeklinde arkadaşlar ödülleri alıyorsunuz. Burada günlük var. Günlükte arkadaşlar her gün girip bunu almanız gerekiyor. 501, 250, 500, işte 5K, 15K, 25K, 100K, 500K, 1 milyon ve 5 milyonu 10. günde veriyor ama bir günü kaçırırsanız tekrar sıfırdan başlıyor. Bilginiz olsun. Hamster ürünleri var. Onlar da bir seviyeden sonra o 100K'yı da alıyorsunuz. Bu şekilde diyebilirim. Sorularınızı yazabilirsiniz arkadaşlar. Ben aşağıya link bırakacağım. Bana sorarsanız linkten gelin, deneyin arkadaşlar. Boş vakitlerinizde en azından sizden hani cebinizden para çıkmıyor. Neyse, video bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Sorularınızı yorumlarda bekliyorum. Kolay gelsin arkadaşlar.